Peki İtalya konuşmasına devam etseydi ne diyecekti sence?
Vallahi ne diyecekse diyecekti Kadir'im. Ben kulaklarımla duyacağımı duydum mu? Duydum. Bu saatten sonra önü, arkası, sağı, solu beni ilgilendirmez.
Yani şimdi sen de kendi tarafından bakınca haklısın.
Tabii.
Bazen neyi niye söylediğinin bir önemi olmuyor mazlum ya.
Doğru diyorsun. Peki bir şey diyeceğim. Sen niye yengeyle papaz oldun?
Hani sen demiştin ya, bence Cemile'yi kıskanıyor diye. Ben de pek bir ihtimal vermemiştim. Dediğin doğruymuş kardeşim. Bayağıdır Cemile'ye kuruluyormuş.
Ya kırk yılda bir olsa da doğru söylüyorum ben. E bir şey diyeceğim. Ne dedi peki? O da Orhan abi gibi ya o ya ben mi dedi yoksa?
Yani o kadar ileri gitmedi. Ama böyle karşıma geçti, o kıza aşık mısın falan diye sordu. Bana sordu ya. Ben bu soru sorulacak adam mıyım? Kırıldım artık gerçekten. Ağrıma gidiyor ya.
Allah Kadir'im ayıp etmiş. Doğru diyorsun. Şimdi senin gibi delikanlı adama da böyle söylenmez yani. Olmamış.
Ha geldi.
Merhaba. Kırık Kalpler Kulübü mü? Boş yeriniz var mı?
Sen şimdi oğlum boş ver kırık kalpleri falan. Kızlar anlattı. Yengem kırmadı mı kafanı?
Sorma abi ya. Vallahi tam ucundan döndüm ama tam ucu yani.
Oğlum tamam da. Yani sen faturayı ödemeyi nasıl unutursun oğlum? <laughs> Nasıl yaptın, nasıl başardın bunu?
Ya unutmadım aslında ya şey yani ben o parayla harika hediye aldım.
Ne? Sen o sarı çıyanla mı çıkıyorsun?
Ya ona tam çıkmak demeyelim de. Yani böyle hafif flörtümsü gel gitli bir ilişkimiz var. Herhalde de şu anda böyle git git dönemindeyiz.
Ulan ben anlamadım. Bu mahallenin suyundan mı bir şey var arkadaş? Bizim hiç aşktan yana şansımız gülmeyecek mi Kadir'im ya? Bizim bahçelerimiz çiçek açmayacak.
Açmayacak.
Oo, kurul toplanmış. Selamünaleyküm.
Gel.
Aleykümselam.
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 Ha, en şansımıza geldi.
Ne var? Niye şanslıymışım?
Yani kız arkadaşın yok, derdin yok diye söyledi.
He, ben bıraktım o işleri ya. Artık sadece işimdeyim, gücümdeyim. Çok zengin olacağım. Hedef bu.
Tabii kardeşim inşallah çok zengin olursun da. Sen yine de bir konuşma. Aha da bak şuradan şuraya yürürken karşına biri çıkar dersin ki aşkım yanımda olsun karnım aç kalsın.
Vay be kısa paçalı mazlum abi laflara bak.
Ama demeyin benim öyle kardeşime ya. Benim mazlumumun yüreği hassastır. <laughs>
Şerefsizler ya.
Anlamaz ki Kadir abi vallahi bak bu Ömer hayatı iki çift eksik yüklenerek gelmiş. Bak bir, bulunduğu işte asla barınamıyor. İki, şu yakışıklıla asla bir kız bulamıyor. Herhalde onda sınav bu.
Çok konuşma, çekirdek ver bana ya.
Fazla yeme he. Sivilce yapar.
Sahne.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.